Öğretmenden herkesin eşit bir şekilde eğitim vermesi beklenebilir ya da performans göstermesi beklenebilir. Bugün eğitimci bir yazarla, Bahar Sarıkaya ile konuşacağız. Kendisi de aynı zamanda bir öğretmen. Eğitimci yani. Ona soracağım bu soruyu. Hoş geldiniz Bahar Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bahar Hanım, böyle standartlar var mı? Değişik standartlar. Yani öğret- bir öğretmene kuyruğa giriyor millet.
Aslında çok haklısınız. Ee, kesinlikle öyle.
Komedi bence.
Yalnız insanların aslında şurada yanlış bir şey düşünüyorlar bence Savaş Bey. Hani bir öğretmenin iyiliği ya da kötülüğü neye göre belirleniyor? Neye göre iyi bir öğretmen? Kime göre? Hani dediğiniz gibi az önce söylediğiniz hepimiz kazanımları okutuyoruz. Hepimiz aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu müfredata göre okutuyoruz.
Tabii. Müfredat aynı müfredat.
E, Doğal olarak anneler ve babalar aslında bir öğretmenin iyi ya da kötü olduğunu, daha doğrusu kötü yanlış bir kelime. Hani iyi ya da daha iyi bir öğretmen olduğunu neye göre belirliyorlar açıkçası bunu bir tartışmamız gerekiyor. Bu bir. İkincisi bence sizin çocuğunuz e, erkek bir öğretmenle iletişim kurmakta sıkıntı yaşıyor olabilir.
Zorlanabilir tabii.
Bayan bir öğretmenle daha keyifli idare edecek olabilir.
Tabii.
Ama şu an kriterdeki öğretmenimiz erkek olabilir ve sizin çocuğunuz aslında kendini o öğretmenle hiç iyi hissetmeyecek olabilir. Hani siz sadece dış sesteki insanların yorumlarına bakarak aslında bir öğretmen belirliyorsunuz. Bence çok yanlış bir şey. Bir de her şeyden önce bir öğretmenin iyiliği ya da daha iyi olması aslında çocukları ne kadar sevdiği, meslekte ne kadar başarılı işler yaptığı, yoksa aslında hepimiz baktığımızda, kapımızı kapattığımızda müfredatın bize verdiklerini öğretiyoruz. Hiçbirimiz birbirimizden daha farklı bir şey yapmıyoruz. Bizdeki farkı ortaya koyan şey aslında çocukları ne kadar sevdiğiniz, kendinizi çocuklara ne kadar indirgeyebildiğiniz ve onların dilinden ne kadar iyi anlayabildiğiniz. Bu yüzden ben haberlerdeki şeyi çok yadırgadım açıkçası ve çok üzücü bir şey.
O haberi oku- gör, görmüş müydünüz?
Kesinlikle gördüm sabah eee, ve direkt şey ben kendimi o okulda çalışan diğer öğretmen arkadaşın yerine koyuyorum açıkçası.
İzmir'de bir okul. <laughs>
Yani ben o okuldaki diğer bir öğretmen arkadaş olsam hani o öğretmeni neye göre belirliyorsunuz bu kadar yücelten, bu kadar iyi bir öğretmen olduğunu size düşündürten şey ne açıkçası ben bunu bilmeyi çok isterdim mesela. Hani ne yapıyor da bütün herkes çocuğunun onda olmasını istiyor. Diğer öğretmen arkadaşlar bu konuda ne hissediyor acaba? Bu benim kafamı çok sorguladı açıkçası.
Evet. Şimdi e, ben yine başka bir konuya geleceğim.
Buyurun.
Şimdi benim e, oğlum ilk öğretimin tam ortasında beşinci sınıfa geçti. Daha önce bir devlet okuluna vermiştik. E, böyle iyi bir devlet okulu olduğu söylendi. Benim için sıkıntı yok. Ben devlet okulu mezun olmuş, hayatını kazanmış, üniversite bitirmiş bir insanım. Ee, özel okullarla ilgili hiçbir zaman kıyaslama yapmam ama özel okulların her zaman bir takım artıları vardır.
Evet.
Çünkü sonuçta para veriyorsunuz. O para hizmete karşılık da, paraya karşılık da size değişik hizmetler sunabiliyorlar. Eğitim anlamında da sunabiliyor. Yani müfredat onlarda da aynı aslına bakarsanız.
Aynı müfredat.
Değişen bir şey yok. Ama belki orada hocanın kalitesi demeyelim, çeşitliliği diyelim. Yani ekstra dersler koymaları diyelim, saatlerini biraz daha uzun tutmaları diyelim. Çünkü bu konuda devletin yapabildiği de budur diyor zaten. Daha fazlasını devlet ben yapamıyorum diyor. Çünkü E, Milli Eğitim e, aslında çok büyük bir yükü üstüne alıyor.
Hı hı.
E, personeliyle, yaptığı okullarıyla ya da şimdi depreme karşı e, kuvvetlendirdiği okullarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Yani o konuda e, Sayın e, Milli Eğitim Bakanı'nı da kutlamak gerekir. Çok güzel açıklamalar yaptı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Mesela bu pandemi dönemiyle ilgili açıklamaları e, tabii Sağlık Bakanı'yla, e, Koca ile beraber bu, e, bu işi kotarıyorlar.
Çok iyi yönetti, evet.
Vallahi tebrik etmek lazım.
Evet.
Şimdi gelece- gelmek istediğim şu, nokta şu. E, bir okula vermiştim. Bu okulda tesadüfen okula gitmek durumunda kaldım. Matematik dersi yapılıyordu. Öğrenciler matematik dersi yapıyordu. Hocanın bir tanesi saz çalıyordu. Yani sınıf öğretmeni saz çalıyordu. Hocaya dedim ki yani hocam niye saz çalıyorsunuz? Sebebiniz ne?
Hı hı.
Yani çocuklar orada matematik çözmeye çalışıyor. Dedi ki e, çocuklar sazla daha iyi çözüyorlar dedi.
Hı hı.
Şimdi literatürde böyle bir şey yok.
Hı hı.
Milli Eğitim'in böyle dayattığı bir şey de yok.
Hı hı.
Tamam, hoca tecrübelerine dayalı böyle bir şeyi ger- gerçekleştirmiş olabilir ama sonucunu sadece kendisi görmüş.
Evet.
Biz görmedik. E, görmek ister miyiz? E, niye tecrübe etmeye kalkalım? Yani bu bir aslına bakarsanız kumar demeyeyim de e, deney daha doğrusu.
Hı hı.
Bu sosyal deney içinde olmak için öncelikle veliden izin almak lazım.
Hı hı.
Yani ben senin çocuğuna matematik çözdürürken saz çalacağım ve bunu dinlettirdiğim zaman senin çocuğunun matematik çözme kapasitesi daha artacak gibi bir sonucun çıkması lazım.
Hı hı.
Bu eğer e, Milli Eğitim tarafından e, kontrol altına alınmamış bir eylemse yanlış bir eylem.
Hı hı.
Sonra çocuğumu okuldan aldım, gittim başka bir özel okula verdim.
Hı hı.
Şimdi gayet de memnunum. Eğitiminden de memnunum. Çocuğun e, zihinsel gelişiminden de, bilgilerinden de memnunum. Benim çocuğum şimdi son derece iyi İngilizce konuşuyor. Ama okuldan aldığı eğitimle değil, <laughs> YouTube'dan aldığı eğitimle, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi siz bir eğitimci olarak e, eğitimcilere düşen görevle velilere düşen görev arasında nasıl bir bağlantı kuruyorsunuz? Ne yapmalılar? Eğitimci ne yapmalı? Veli ne yapmalı? Çocuklarını okula yazdırırken, e, hocayı seçerken demiyorum bakın, aynı yanlışa biz de düşmeyelim. E, okula verirken nasıl bir yöntem izlemeli? Yani benim çocuğum erkek, e, yani mesela şöyle bir şey olabilir mi? Aklıma geldiği için söylüyorum. Mesela bütün öğrenciler okula kayıt sırasında bir şeye tutulsalar, e, interview yani şeye e, karşılıklı sohbete girseler, çocuğun o andaki vücut dilini, yapısını bir pedagog incelese, dese ki evet bu bir erkek hocayla daha başarılı olabilir. Ya da bu çocuk, e, ben çocuğun eğilimlerinde daha çok matematik kafası görüyorum ya da ne bileyim sözel, e, sözel mantığı daha kuvvetli, sosyal cesareti daha iyi ya da e, cesareti yok.
O zaman hocaların da kapasiteleri belliyse, bazı hocalar mesela çok girişkendir. Yani müfredat aynı müfredat olabilir ama kişisel yapıları farklı.
Kişisel yapılarımız farklı.
O zaman hocalara göre de belki öğrenci, yani bunu okul seçebilir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Veli seçmez, okul seçebilir.
Kesinlikle.
Şimdi bak çok soru sordum ama e, onların içinden ayıklayıp bana bir cevap verin lütfen.
Yo, rica ederim. Tabii ki. Aslında söylediğiniz şeyler özel okullarda yapılıyor Savaş Bey. Ee, okul olgunluk testi diye bir test var ve özel okullarda ana sınıfından itibaren çocukları kayda getiren veliler olduğunda e, rehber öğretmenler her öğrenci için bu okul olgunluğunu yaparlar. E, İsmi her okuldan her okula değişir bu ama genellikle bütün özel okullar böyle bir şey yaparlar. Çünkü biz bu e, envanterleri aldığımızda çocukların okula hazır olup olmadıklarını gözlemleyebiliyoruz. Çünkü her anne için çocuk tek eşsiz ve biricik ve en muhteşemi.
Elbette. Elbette.
Fakat siz bir tane çocuğun anne ve babasısınız ama biz sınıflarda yirmi yirmi beş tane çocuğun öğretmeniyiz. E, doğal olarak sizin çocuğunuzun yapmış olduğu şey sizin için wow, şahane, eşsiz ve muhteşem. Ama bizim için baktığınızda gayet yaşına göre normal ve sıradan bir şey yapıyor. Şimdi doğal olarak annelerin çocukları değerlendirme şekliyle biz uzmanların çocukları değerlendirme şekli birbirinden çok farklı oluyor. Bu yüzden özel okulların hepsinde öncelikle çocuklar kayda alındıklarında böyle bir envanter testi uygulanır onlara. Ve daha sonrasında tıpkı sizin belirlediğiniz, az önce saydığınız kriterler doğrultusunda aslında biz çocukları ayırırız. Yani bunları yapabilenler, yapamayanlar, iyiler, kötüler, ortalar şeklinde değil. Çocuğun var olan potansiyeli en iyi hangi alanda ve hangi alandaki potansiyelleri geliştirilmeli gözüyle bakarız. Ve daha sonra ailelerle bunun toplantısını yaparız biz. Yani evet çocuğunuzda bu, bu, bu alanlar çok iyi ve yeterli ama şu, şu, şu alanları da geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü geliştirmeniz gereken alanları geliştirmezseniz eğer iyi olduğu alanları da geri çekersiniz aslında çocuğunuzda.
Evet.
Doğal olarak iyi bir potansiyele sahip olan çocuğun aslında yapamadıklarını da e, ilerletebilmeniz gerekiyor ki daha ileri bir seviyeye onu taşıyabilirsiniz. Bu nedenle özel okullarda e, bir envanter testi uygulanıyor ve biz çocukları bunlara göre okullara alıyoruz. Bunun haricinde annelerde neleri seçmeliyiz, annelerde nelere dikkat etmeliyiz derseniz aslında bana on yedi yıllık tecrübem bu kitabı yazdırdı. Çünkü bu kitabın içerisinde, evet, çünkü bu kitabın içerisinde aslında İzmir'deki olay, yani anneler ve babalar, çünkü Savaş Bey,
Anneler çıldırmış olmalı. Evet, anneler çıldırmış. Babalar çok müdahil değiller, anneler.
annelerin gazına gelip babalar da olabiliyor.
Ha, babalar evet, onlar şey, e, şey silahlı kuvvetler oluyor.
Daha pasifler aslında. Aynen öyle ama dediğiniz gibi anneler bu konuda çok atraksiyon peşinde ve evde sakin bir baba varsa onu da gaza getiriyorlar. Hani nasıl böyle sakin olabilirsin, sen de bu savaşa dahil olmalısın şekliyle.
Anneler çıldırmış olmalı tam olarak bunu anlatan bir şey. Yani tamamen on yedi yıllık tecrübeyle. Hmm, öncelikle ne olması gerekiyor? Ee, şimdi aslında şunu çok net ayırmak gerekiyor Savaş Bey. Neleri çocuklara anneler öğretmeli, neleri çocuklara öğretmenler öğretmeli.
Öğretmen öğretmeli.
Bu çok net ayrılması gereken bir şey.
Çok güzel bir ayrım oldu.
İzniniz olursa arka kısmını okuyabilir miyim?
Tabii tabii okuyun buyurun.
Çünkü çok net, ya da isterseniz size vereyim.
Yani tam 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 yerine geldik.
Bence çok net bir ayrım çünkü bu noktada. Neyin kim yapmalı kısmı.
Peki okuyayım ben size.
Lütfen.
Hatırlat, hatırlatmak isterim ki merhaba, günaydın, eline sağlık, lütfen, rica ederim, özür dilerim, teşekkür ederim gibi ifadeler önce evde öğrenilir.
Evet.
Doğru. Yine dürüstlük de ilk defa evde öğrenilir.
Evet.
Bu da çok önemli. Yani ahlak.
Evet.
Temiz olmak, ağzında yiyecek varken konuşmamak, ellerini yıkamak ve düzenli olmak da önce evde öğrenilir.
Evet.
Arkadaşa, yaşlılara, büyüklere ve öğretmenlere saygı da evde öğrenilir. Hayvanlara zarar vermeme, bitkileri koparmama kültürü de yine evde öğrenilir. Küfür bile bile, küfür bilse bile kullanmama, yani işte anne de babadan küfür öğrenebilir ya da ya da yansıtabilir.
Evet. Evet. Ama kullanmaması bir erdemdir.
Evet. Herkesin içine burnunu karıştırmama, geğirince pardon demek, yerlere tükürmemek ve çöp atmamak yine evde öğrenilir. Sorumluluklarını bilme, eşyalarına değerli, değerlerine sahip çıkma ve başkalarının eşyalarına el sürmemek yine evde öğrenilir. Biz öğretmenler okulda yabancı dil, matematik, tarih, coğrafya, dil bilgisi, Türkçe, hayat bilgisi, fizik, kimya, biyoloji gibi şeyler öğretiriz.
Evet.
Unutmayın ki eğitim evde başlar.
Evet. Aslında tam olarak özeti buydu.
Süper, süper olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Bunu siz mi yazdınız?
Evet, benim eserim.
Süper yazmışsınız. Tebrik ediyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Ya aslında anneler ve babalardan ilk beklentimiz bu bizim Savaş Bey. Ee, çocukları okula bize getirdiklerinde bize direktman şeyi söylüyorlar, işte özgüveni yüksek. Ya ben bunu direkt yaşadığım cümleleri söylüyorum ve yaşadığım direkt cümleleri yazdım.
Evet.
Hani böyle çocuğunu size direkt getirip şey diyor, özgüveni yüksek bir çocuk olmasını istiyorum. Olur. Hani sanki bir standardı var ve ben öyle yapıyorum o çocuğu.
Peki, peki şunu soracağım ben size. Bunlar eksik olunca öğretmen bu öğrettiklerinin yanı sıra bunları da mı öğretir?
Öğretmen önce bunları öğretiyor. Daha sonrasında dersini öğretiyoruz. Aslında şöyle düşünün Savaş.
Öyle mi? Sıra, sıra yani
Kesinlikle. Siz önce bir çocuğa sıraya girmeyi öğretmelisiniz ki onları daha sonrasında yemekhaneye götürebilirsiniz.
doğru. Evet.
Ya da siz önce bir çocuğa sırada düzgünce oturmasını, arkadaşını itmemesini, arkadaşını ısırmaması gerektiğini, tükürmemesi gerektiğini, durduk yere vurmaması gerektiğini öğretmelisiniz ki sonra siz ders anlatırken sizi dinleyebilsin. Ya da bir çocuğun okula hazırlığı dediğimiz şey aslında çocuk, e, örnek veriyorum on beş yirmi dakika kadar yerinde oturabilme becerisini evde öğrenmiş mi ya da anaokulunda bunu öğrenmiş mi? Yoksa siz bir şey anlatırken kalkıp etrafta dolaşan, arkadaşına pat ense şaklak yapan, hani böyle çocuklarla çok fazla karşılaşıyoruz biz. Ve bu noktada aile direkt size.
E peki bu yani bunları öğrenmiş bir çocukla e, eksik öğrenmiş bir çocuğa aynı eğitimi vermeye çalışırken Nasıl ikiye bölünüyorsunuz o zaman?
Aslında şö- aynen öyle.
İkiye, üçe, beşe.
Ya aslında sınıfta kaç öğrenciniz var? on beş. on beşe bölünüyorsunuz. Çünkü hiçbir öğrencinin öğrenme şekli, potansiyeli, algılama şekliyle diğerininki birbirinin aynısı değildir. Aslında siz ilk başta başladığınızda saz çalan bir öğretmen arkadaştan bahsettiniz ya. Evet, yüzde yüz Milli Eğitim müfredatı içerisinde şu yer almaz. Ee, Türkçe dersinde dil bilgisinden örnek veriyorum. D'lerin yazılışını öğretirken bir öğretmen müzik dinletirse daha faydalı olur diye bir şey yoktur. Ama alt kazanımların içerisinde bu yerleştirilmiştir. Biz bunu biliriz öğretmenler olarak. Çünkü her çocuğun öğrenme şekli birbirinden farklıdır. Mesela sizin çocuğunuz bir şey dinleyerek çok rahat öğrenebilir ama bir başkasının çocuğu görerek çok rahat öğrenir. Bir başkasının çocuğu dokunarak öğrenir.
Elbette. Hafızalarla ilgili bir şey.
Evet, kesinlikle öyle. Bu yüzden biz öğretmenler sınıfın içerisinde ders anlatırken o dersin şarkısını da söyleriz, dokunsal etkinliklerini de yaparız, kağıt aktivitelerini de yaparız.
Hiç saz çaldınız mı derste?
Yani ben saz çalmadım çünkü bir müzik aleti çalma yeteneğim yok ama ben de kukla konuştururum mesela. Çünkü, eee, sıradanlaştığını düşünsenize Savaş Bey, yaptığınız işin sıradanlaştığını düşünün.
Onu biliyorum. Bakın onu onu üniversitede de yaparlar. Mesela üniversite hocası çıkar anlatır profesör ki ben size söyleyeyim yüzde sekseni dinlemez.
Evet. Evet, evet.
Uyur çünkü. Ama hoca araya bir fıkra sıkıştırır ya da dikkati değiştiren bir şey yapar.
Evet, evet. Sonrasında hareketlenir.
Sonra tekrar devam eder.
Evet, aynı durum sınıf öğretmenliği için, yani bizim için de geçerli.
Evet.
Fakat şöyle bir şey var. Ben öğretmenliğimin bir kısmında yurt dışında öğretmenlik yapma şansına sahip oldum. Sınıftaki her öğretmen arkadaşın bir gitarı, eee, ya da bir bir şeysi vardı ve her dersin içerisinde bunu yapıyorlardı. Örnek veriyorum, duyuları öğretiyorsunuz. E, isterseniz bunu bir slaytla anlatırsınız, isterseniz bunun videosunu yansıtırsınız. Ama orada öğretmen arkadaşlar direktman kendileri çalarak bunu yapıyorlardı. Çünkü çocuklar bir şarkıya eşlik ederek bunu çok daha rahat öğreniyorlar. Emin olun orada öğretmen arkadaşım, eee, bağlamayla ona eşlik ederken aslında çocukları alttan bir müzik şeklinde değil de belki sayıların, eee, öğretimiyle ilgili herhangi bir aktiviteyi de bu şekilde yapıyor olabilir.
Valla ben ben biraz yadırgadığım için aldım eğitimden çocuğu. Okuldan aldım. Çünkü şöyle, benim için kontrol edilmemiş hiçbir şeyin değeri yok. Her şey kontrol edilmeli. Çünkü bilimin ışığında kontrol edilmeli.
Eee, bu bilimsel bir şey yalnız.
Olabilir yani e, şimdi mesela okula gidiyorsunuz, kayıt yaptırıyorsunuz.
Hı hı.
Kayıt yaptırırken evet arada sırada ders hocamız matematik dersinde saz çalar diye bir uyarıda bulunsa normal karşılarım.
Hı hı.
Ama bunu söylemezse ve ben tanık olursam o zaman refleks gösteririm.
Hı hı. Eee, çocuğunuza peki sonrasında sordunuz mu?
Yok, hiçbir şey yok. Çocukla ilgili yani çocuk daha okulun başında olduğu için birinci sınıftaydı mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ben e, şimdi hocayı e, ayıplamıyorum ama yadırgıyorum.
Hı hı.
Çünkü yani bu konuda bilgi ben görmedim hayatımda.
Hı hı.
Benim çocuk, diğer çocuğum da görmedi.
Bu çok yapılıyor.
Peki, ben o zaman tanık oldum. Ee, ilk tanık olduğum zaman da refleksim böyle oldu.
Evet. Evet, evet ama gerçekten şunu bilin, biz de, yani mesela ben kendi adıma, ben de sınıfta yaparım. Hatta e, kukla konuştururum. E, şarkıyı ben çalamam ama çalan arkadaşlarınkini, özellikle hip hop'lar.
Ama kuklayı konuşturduğunuz zaman bütün dikkati kendi üzerinize çekersiniz. Doğru mu?
Evet.
Ama burada çocuk matematik yaparken e, yani
Anaokulu, yani fikrinizi değiştirmek için söylemiyorum ama şunu bilmenizi çok isterim.
yok. <laughs> Değiş.
Ee, mesela Clean Up diye bir şarkı var. Ee, anaokullarında özellikle yabancı dil dersleri, ders başlamadan öncesinde bu sürekli çalınır. Yine anaokullarında çocuklar resim aktivitelerini yaparken alttan muhteşem bir e, sözsüz bir müzik geçilir. Çünkü çocukların daha dingin, daha sakin oldukları bilimsel gerçeklerdir bunlar aslında. Müzik eşliğinde aktivite yapıyor olmaları. Sadece bu dersten derse göre değişiyor Savaş Bey.
Peki, kitaplarınıza bakalım. Siz aynı zamanda eğitimcisiniz ve yazarsınız ve çocuklara yönelik yazıyorsunuz.
Evet. Evet. Hepsi. Yani bir tane hariç.
Mesela şurada Ulu Önderimizle ilgili unutulmayan sözleriyle Atatürk.
Evet. Bunu geçen yıl on dokuz Mayıs'ta, e, piyasalara çıkardım. Çünkü çocukların, e, ya aslında çok böyle içten bir cümle olacak Savaş Bey ama biz, e, çocuklar Atatürk'ü seviyor mu? Kesinlikle seviyor. Biz Atatürk'ü seviyor muyuz? Kesinlikle seviyoruz. Her yerde bayrakları, vücudumuzda dövmeleri, araba anahtarlıklarımız, iş, iş yerlerimizde fotoğrafı var. Fakat bence önemli olan nesnesellikten ziyade içselleştirmekti.
Şekliyle değil. Evet, şekliyle değil, fikirleriyle sevmek.
İlk bu nedenle bunu yazdım. Aynen öyle. Çünkü içerisinde Atatürk'ün bugüne kadar bence söylemiş olduğu sözler muhteşem bir şey ve içerisindeki anlamları. Sadece çocuklar için şunu düşündüm.
Zaten ben ona dünyalı demiyorum. Dünyalı değil o adam. Vallahi değil.
Evet.
O adam uzaydan geldi.
Sadece şöyle bir şey var.
Bu ülke için geldi.
Ee,
Görevini yaptı ve gitti.
yani, e, güzel şeyler yaptı ama ve güzel şeyler bıraktı.
Bence öyle. Evet, güzel şeyler tabii canım ben.
İçerisinde, yani özellikle ben küçük çocuklarla çalıştığım için, e, Osmanlıca kelimeler ya da Arapça kelimeler, daha doğrusu onların şu anki kullandıkları düzeyin üzerindeki bir kelimenin anlamını bilmedikleri için okuduklarında size sürekli şey diyorlar, ya öğretmenim ne demek istiyor burada? Ve farkındaysanız Atatürk'ün sözleri aslında hayatımızda her yerde, e, yazılı, asılı. Fakat çocuklar onu bilmiyorlar. Ben onları özellikle hani hem Osmanlıca, Arapça kelimelerle geçen anlamıyla bir de altına parantez açıp günümüz Türkçesindeki karşılığıyla belirtmek istedim ki çocuğum bak hani burada bunu demek istiyor, burada bu anlam taşıyor aslında diye. Çocuklar tarafından çok sevildi. Bu yüzden ben de o kitabımı çok seviyorum.
Mesela şu kitapta var. Her çocuk, çocuk biraz Atatürkçüdür. Bu da güzel.
Aslında şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Önce bununla başladım Savaş Bey.
Hı hı.
Çünkü bu benim en özel kitabım.
İlk kitap Atatürk ve Ben.
Aslında o çocuklara Atatürk'ü tanıtan, Atatürk'ün savaşlarından, liderliklerinden öte insani noktası. Onun da sizin ve benim gibi korkuları, zevkleri, annesi, babası, kardeşi, hayvanları olduğunu gösteren bir kitap. İçerisinde stickerları var.
Gördüm.
İzninizle onu bir açabilir misiniz?
Tabii açalım. Buyurun siz açın.
Mesela burada şöyle bir durum söz konusu.
Şimdi Atatürk'ün en sevdiği yemek. Bilmiyor olabilirsiniz. Bu yüzden buraya sekiz yazdım. İşte bu stickerlardan sekiz numaralı sticker'ı buluyorsunuz. Kuru fasulye pilavı buraya yapıştırıyorsunuz.
Yapıştırıyorsunuz.
Daha sonrasında ona diyor ki senin en sevdiğin yemek ne?
Ha, ne güzelmiş.
Sonra buraya da bu kitabı yapan çocuğun en sevdiği yemek. Aslında bu kitabın sonunu geldiği zaman Atatürk'le kendini özdeşleştirmiş oluyor. Yani mesela bunu benim annem ilk yapmıştı. İlk yazdığımda kitabı o kadar çok hoşuna gitti ki ah, o da gül reçelini seviyormuş, ben de çok seviyorum. O da pilavı çok seviyormuş, ben de çok. Ben, anne ben bunu çocuklar için yazdım. Senin yaşın bunun için biraz büyük falan oluyor. İlk bu. Yani bu şekilde çocuklar Atatürk'ü tanıyor. Hani Atatürk kimdir?
Peki Atatürk'le ilgili ben de bir e, anı değil bir de, detay vereceğim size.
İnsani yönü nedir? Buyurun.
E, Atatürk'ün Selanik'teki evi biliyorsunuz.
Evet.
Onun yanındaki ev de benim eşimin ailesinin evi.
Evet.
Evet, gerçekten.
Gerçekten mi?
Zübeyde Hanım'la komşular ve e, büyük dedemiz, o öldü zaten.
Allah rahmet eylesin.
Büyük dedemiz de e, hatta bir gün Atatürk ders çalışıyormuş. O da kuşlara küçük domatesler atıyormuş. Atatürk'e gelmiş, isabet etmiş. İşte ne yapıyorsun çocuk demiş. Böyle anılar da var. Yani bir sürü. Mesela Atatürk'ün bizim evde e, miras olarak bıraktığı bir kahve fincanı takımı var.
Wow.
Evet.
Muhteşem bir şey. Yalova'daki köşkünde de görmüştüm ben. Çok etkilenmiştim. Ya inanılmaz etkilemişti beni. Çok şanslısınız bu yüzden.
Çünkü Atatürk bizim için e,
Ben Selanik'e gittiğimde hediye ettim kitabı oraya. Biz ilk başta gittiğimizde bu arada köşk e, görülme günü, e, ne denir? Halka açık gününde değilmiş. Sonra rica ettik, açabilir misiniz, açamaz mısınız falan filan. Sonra kırmadılar, sağ olsunlar, açtılar. İçeriği gezdim, çok etkilenmiştim.
şimdi Ayasofya'ya misilleme olması için Atatürk'ün eviyle ilgili Yunanlar değişik fantezileri var.
Evet, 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 çok acı.
İnşallah yapmazlar.
Umarım, umarım.
Yaparlarsa
Ama ben hükümetin buna, yani böyle bir şey izin vermeyeceğinden kesinlikle eminim.
elbette vermeyeceğiz.
Kesinlikle eminim.
Oralar bizim eskiden topraklarımız, şimdi değil, başka bir ülkenin toprağı ama sonuçta değerlerimiz var yani.
Evet, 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 evet. Kesinlikle buna izin vermeyeceğinden eminim hükümetin.
Onları.
O yüzden böyle bir sıkıntı gütmüyorum.
Peki, her çocuk biraz Atatürkçüdür, Atatürk'tür.
Evet, her çocuk biraz Atatürk'tür. Çünkü orada Atatürk'le kendini özdeşleştiriyor ve sonra aslında baktığınızda hepimiz bir Atatürk'üz. Yani hepimiz bu ülke için bir şey yapıyoruz.
Tabii.
Siz de ben de, sadece sektörlerimiz farklı olabilir. Aslında hepimiz bu ülkenin kurtuluşu, ayakta kalması, daha ileriye gitmesi, var olması ve nesilden nesile aktarılması ile ilgili hepimiz bir şey yapıyoruz.
Elbette. Elbette. Elbette.
Bu yüzden her çocuk biraz Atatürk'tür. Bunun içerisinde de Atatürk'le ilgili Ee, bu aslında ilkokul ikinci sınıf, üçüncü sınıf düzeyi. Yani burada mesela Atatürk'ün insani yönü, Atatürk'ün ihtiyaçları, istekleri, senin isteklerin nelerdir gibi daha çok kendini Atatürk'le karşılaştırdı. Benim kitaplarım aslında piyasada olan böyle hikaye, roman tarzından daha öte, kendini içine katabileceği çocuğun keşfe çıkabileceği bir şeyler hazırlamak istedim. Bu yüzden çok özeldir. Bu arada bunun okul öncesi ve ilkokul birinci sınıfı da var artık piyasalarda.
Süper.
E, buna hakkım var nedir?
Bence bu sizin çok dikkatinizi çekebilecek bir şey. Çünkü bu benim için çok üzücü ve çok acı bir şey. Bunun üzerine kaleme aldım. Kadın şiddeti ve çocuk istismarına yönelik olarak yazdığım bir kitap. Ee, çünkü çocuklar hakkını bilirse eğer, hatırlıyor musunuz bir haberi, bağırmadı diye tecavüzcüsünün, e, suçunun azaltıldığı olay ve sadece bağırmadı diye.
Biliyorum.
İşte bunun içerisinde diyor ki başına böyle bir şey gelirse bağır. Yani avazın çıktığı kadar bağır.
Sonra e, platforma, kadın platformları bağır diye kampanya başlattılar biliyorsunuz.
Evet, ben de bunun içerisinde yer verdim. Çünkü önemli olan çocuklara bunu öğretmemiz. Yani, e, mesela şey çok yanlış bir şey Savaş Bey. İnsanlar çocukları öğretmenle korkutuyor. Mesela davranışlarıyla ilgili herhangi bir sıkıntı var çocuğun. E diyor ki işte okula daha hiç gitmiyor, düşünün. Mesela bunu okula başladığında öğretmenine söylediğimde senin için ne düşünecek? Çok yanlış bir anne baba tutumu mesela. Hani daha hiç okulla tanışmamış bir çocuğun hayatında siz onu öğretmenle korkutuyorsunuz. Diğer bir yanlışlık işte bu. Çocukları polisle korkutmak ya da polisleri, ım, askerle, jandarmayla korkutmak. Başına bir şey geldiği zaman çocuğun, Allah korusun, ve siz onu bugüne kadar hep üniformayla korkutmuşsanız, bir polisle, bir askerle, bir jandarmayla korkutmuşsanız, çocuğunuzun başına böyle bir şey geldiğinde nereye gidip yardım istemesini bekliyorsunuz? Nereye gidip kendini savunmasını istiyorsunuz?
Bir veli olarak ben e, kendi çocuğumda uyguladığım yöntemi söyleyeyim mi size?
Tabii ki.
Şimdi ben e, uzun yıllar spor yapmış bir insanım ve e, savunma sanatları ile ilgili hoca düzeyinde bir e, insanım. Çocuğuma öğrettim bunları. Dedim ki sana herhangi birisi akran zorbalığı yaparsa, yani bir arkadaşın sana gelir kötü davranırsa tekdir edeceksin. Önce uyaracaksın. Hı hı. Diyeceksin ki yapma. Bir, iki. Sana vursun hiç önemli değil. Ama sen ona onun yaptığı şiddetin aynısını göstereceksin. Hı hı. Çaresiz kalırsa. Hı hı. İkincisi, senin vücudun kutsaldır. Buna ancak senin annen baban dokunabilir. O da her anlamda, özgür anlamda değil. Ama senin vücuduna hiç kimse dokunamaz. Bizim kontrolümüz dışında.
Hı hı.
Bu, bu doktor da olabilir, polis de olabilir, öğretmen de olabilir.
Evet. Evet.
Asla sizin, sizin vücudunuza kimse dokunamaz. Bir kere kendinize dokundurtmayacaksınız.
Hı hı.
Çünkü bu biliyoruz bir sürü suistimal haberleri var. İkincisi, hakkını söylemekten asla geri durma. Eğer haklıysan, haksız olsan bile hakkını söyle.
Hı hı.
Sor, hesap sor yani. Çünkü yanlışsa sana birileri doğruyu öğretir. Eğer doğruysa haklılığın ortaya çıkabilir. Ya da kendini daha iyi savunabilirsin, daha iyi anlatabilirsin. Ve de sana derler ki sosyal cesareti çok kuvvetli birisi derler.
Hı hı.
Ezik olmayacaksın. Ve ben çocuğuma hep bunları öğrettim. Ve hala da öğretiyorum. Çocuğum o yüzden Asi gibi görünebilir ama asi değil. Çünkü tabii çok önemli.
Arada çok ince bir çizgi var zaten Savaş Bey.
Evet.
Hani insanın kendi hakkını savunması demek birçok insan için asilik gibi gelebilir. Çünkü biz toplumsal olarak kendinden büyük birisi sana bir şey söylüyorsa dur, sus, cevap verme, saygılı ol. Ama bu dur, sus, cevap verme, saygılı ol ne için? Ben de çocuklarıma öğretmenlik hayatımda hep şunu öğretiyorum. Ben öğretmenim. Bu her şeyi bildiğim anlamına gelmiyor. Bana bir şey sorduğunuzda eğer ben cevabını bilmiyorsam onlara çok net şunu söyleyebiliyorum. Kuzum ben bunu araştırayım, seninle yarın paylaşacağım. Ve direkt şey oluyorlar. Nasıl ya, bilmiyor musun? Tatlım bilmiyorum. Ben öğretmenim. Alanım bu. Bunun haricinde bir şey sorarsan bilmemek, araştırmak en doğal hakkım benim.
Tabii elbette.
Çok etkileniyorlar bundan Savaş Bey. Ve mesela ben de okulda çocuklarım aslında aynı kafadanız diyebilirim sizinle. Çünkü ben de onlara hep çocuklara ister istemez şu mesafeyi gösteriyorum. Hani elini karşındakinin göğsüne koy, sana yaptığı bir şey karşısında. Bunu istemiyorsan istemediğini açık açık söyle. Bir daha bunu bana yapma diye. Bir kere daha şans ver sadece diyorum ona. Çünkü bazen her çocuk senin gibi ilk söylemede anlamıyor olabilir. İkinci bir şans daha tanı ona diyorum. İstemediğini anlat. Ama eğer hala olmuyorsa o zaman bunu daha yüksek sesle söyle ve sonrasında gel bunun çözümüne birlikte bakalım. Çünkü e, aslında bu da yine az önce ilk sorduğunuz soru gibi evde çocuklara öğretilebilecek bir şey Savaş Bey. Hani hiç kendi çocuğunuzdan dolayı dikkatinizi çektim.
Evet.
Mesela ben kendi oğlum, mesela onu büyütürken çocuk parkına falan gittiğimde iyi bir gözlemciyimdir aslında. Sadece bakıyorum. Şimdi benimki gayet rahat merdivenlerden çıkıp e, taklevalliden falan kayar, kayarken başkasınınki aşağıdan yukarıya çıkıyor, öbürüne kum atıyor, öbürüne ense şaklak.
Kayaktan kayıp. Hı?
Ve hiçbir tanesinin annesi hani yavrum ne yapıyorsun, çocuğum ne yapıyorsun müdahale etmiyor.
Müdahale etmiyor.
Ya da sıraya girmeden e, kurnazlıkla önden alıyorsa toplumsal olarak biz bunu açık göz aslında diye teşvik ediyoruz farkındaysanız.
Tabii.
Yani çocukları küçükken bir şeylere teşvik edip yaptıkları iyi şeyler olmasa aynen öyle, aynen öyle, aynen.
Egolarını şişirip, şımarıklıklarını en üst seviyeye getirip hoca, sonra da öğretmene kalıyor bütün iş.
Ha, yaptıkları yanlışken onları, evet yaptıkları yanlış olan şeyler karşısında önce alkışlayıp hani açık göz işte çabucak hallettiği işini aferin sana aslan evladım diyerek yedi sekiz yaşına kadar getiriyorsunuz. Sonra okula gittiği zaman böyle şeyleri yapmamasını bekliyorsunuz.
Tabii.
Yok böyle bir dünya hani.
Sonra karşınıza canavar olarak çıkıyor.
Herkes için hani aslında biz öğretmenlerin işi bu noktada çok daha kolay Savaş Bey. Mesela bana velilerim hep şunu söyler. Hani nasıl yirmi tanesini aynı anda senkronize bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz?
İdare ediyorsun.
Ha, bu çok güzel bir şey aslında. Bence bu bizim mesleğimizin muhteşemliği. Hadi çocuklar şunu yapıyoruz dediğinizde aynı anda. Hadi çocuklar susuyoruz, aynı anda susuyoruz. Ama hani bu veliler doğum günlerinde, pikniklerde falan öğretmensiz ortamlarda bir araya geliyorlar. Hani o zaman şey diyorlar, mesleğinizin kıymetini o kadar iyi anladık yani bir araya gelince ne durdan ne sustan anlıyorlar.
Tabii.
Hani ben de ona şey diyorum, bu da bizim mesleğimizin senkronizasyonu. Çocuklarla yakaladığınız bir uyum bu da.
Evet, doğru. Doğru. Valla e, çok güzel gittik. Buna hakkım var, evet. E, biliyor musunuz geçen yıl öldürülen ve erkek şiddetiyle e, Adliyeye yansıyan olayların kaç tane olduğunu.
Çok fazla.
İnanılmaz.
Ee, bir de e, bunun kaç tanesini gerçekten aslında farkındayız?
Ve değişmiyor biliyor musunuz? Rakamlar her sene aynı.
Kaç tanesinin iki saniyelik haberden daha ötesine gidiyoruz? Kaç tanesini bilinçlendirmek adına bir şey yapıyoruz?
Biz rahatlıkla sunuyoruz. Sunarken belki yüzümüzün rengi değişiyor ama e, o kadar değişmiyor.
Katılıyorum size ve e, aslında benim için en acısı da şu Savaş Bey, bunun arkasından bir şey yapmıyor olmak. Yani imza kampanyaları, yürüyüşler, <laughs> mitingler, bu bir şeyi değiştirmez aslında. Bunun için daha köklü bir çözüm elde etmek gerekiyor.
Türkiye'deki e, ilk kadın programının e, erkek sunucusu olarak şunu, ben eskiden bir program yaptım. Kanal altı o zaman vardı. Kadın Hakları diye bir program. Kadınları çıkartıyordum ekrana. Onların haklarını savunuyordum. Psikiyatr, e, avukat ve e, önemli bir e, şöhretli birisiyle kadın haklarını savunuyorduk. Şimdi o zamanla bu zaman benim fikirlerim zaten değişmedi ama ülkenin kaderi değişmedi yani kadınlar konusunda.
Evet. Ya da bakış açımız ve bulunduğumuz nokta hala.
Çünkü evet, Türkiye'de kadınların kadın hakları sorunu yok. İnsan hakları sorunu var. Bütün olay bu.
Kesinlikle katılıyorum size. Kesinlikle katılıyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.